Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Uzun zamandan beri içten yanmalı bir araç kullanmıyordum. Şu an çok farklı hisler içerisindeyim. Aracımız e, Volkswagen Golf, manuel vitese sahip bir araç. bir sıfır benzinli motora sahip bu aracımız. Şimdi bu aracı neden test etme e, ihtiyacı duyduk? Şimdi şöyle, kanalımızda biliyorsunuz arkadaşlar, araçların uzun süreli kullanım testlerinin videolarını çekiyoruz. Şimdi bütün araçlar alırken işte bagaj hacimleri vesaire teknik veriler bütün kanallarda veriliyor. Fakat belli bir kilometre kullanımdan sonra bu araçlarda alakalı nasıl problemler yaşanıyor, herhangi bir sıkıntı yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu, bunlarla alakalı çok fazla bilgiye e, insanlar maalesef sahip olamıyorlar. Veya uzun süre kullanımda bu araçların neresi yıpranacak, neresi deforme olacak veya bunlarla alakalı herhangi bir arızayla karşılaşacaklar mı? İkinci el alırken veya sıfır alırken üç sene beş sene sonra bunlarla alakalı neler yaşayacaklar? Onlarla alakalı çok fazla bilgi sahibi olamıyor insanlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu aracımız yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi üç model, sahibinden birazdan öğreneceğim. yüz kırk yedi bin dört yüz otuz altı kilometrede arkadaşlar Golf. Şimdi bu yüz kırk yedi bin kilometredeki araçta herhangi bir deformasyon, herhangi bir ses, tıkırtı, zırıltı vesaire var mıdır? Bu aracın yakıt tüketim değerleri nedir? Uzun süreli yakıt tüketim değerleri nelerdir? Onlarla alakalı e, sizlere bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ya uzun süreden beri kullan- <laughs> kullanmıyorum. Şu an o kadar farklı geliyor ki, bir de manuel olması tabii ki e, biraz farklı bir hissiyat e, yaşattırıyor. Yani ayağımızı gazdan çektiği zaman aracın şu şekilde akışını gerçekten özlemişiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, Golf ve Volkswagen grubu e, biraz konforuyla ön plana çıkar. Ben uzun yıllar Opel kullandım. Opel e, bunlara göre, Volkswagen grubuna göre biraz daha sert. Şimdi hem normal asfaltta kullanacağız aracı hem de bozuk yollarda kullanacağım. Buradaki hissiyatı ben size aktaracağım. yüz kırk yedi bin kilometre sonra bu araç e, bizlere neler vaat ediyor? Hangi problemleri yaşamış e, alan kişi? Çünkü her gün sürekli e, uzun yol, en az e, günlük kullanımı üç yüz dört yüz kilometre en az o da. E, bunlarla alakalı sizlere kısa bir video çekmek istedim. Tabii uzun bir detaylı bir inceleme olmayacak ama en azından yüz kırk yedi bin kilometrenin şöyle hafiften bir gaza oturalım. bir sıfır bize ne vaat ediyor? Şöyle dip gaz yaptım. üçüncü vitesteyim. Yani yeterli. Şu an dörde geldim. Dip gaz yaptım. yüz on beşteyim. yüz yirmi, yüz yirmi yediye kadar çıktık. Yani yeterli. Bence Golf alacaklar bir sıfır düşünmeden direkt alabilirler arkadaşlar. Çünkü gayet yeterli bir performansa sahip araç. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle tıkırtılı yollardan geçiyoruz. Yani burada asfalt Herhangi bir bize trim sesi vesaire araçta var mı? Gerçekten yok. yüz kırk yedi bin kilometredeki araçta gerçekten arkadaşlar bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Trim sesi yok. <laughs> Ya benim Tesla aracımda inanın daha fazla trim sesi var. Ben size öyle söyleyeyim yani. Araçta otuz binde. Gerçekten araç güzel hissettiriyor. Şu an klimamız açık. İkinci viteste hafif yokluyorum. Tabii ilk etapta araç kendini e, bulamıyor. Ufak bir orada bir boşluk var. Bekleme süresi var. Sonrasında kendini toparlıyor. Evet, şimdi bozuk yerlere giriyorum ki buradan da size hissiyatlarımı paylaşacağım. Yani neredeyse ufak tefek tıkırtılar var ama bu da normal yani. Hani bu her araçta zaten duyabileceğiniz e, durumlar. Araç hissiyat olarak gerçekten güzel. Süspansiyonları yani çok yumuşak değil. Tatlı sert bir süspansiyonu var. Şöyle bayır yukarı biraz yüklenelim. Kesinlikle hiç öyle bir bayılma vesaire. Araç gerçekten performans olarak bir sıfır benzinli araç. E, gayet size e, yeterli. Normal aile içi kullanımlar için gayet yeterli. Çıkıp bu araçta sürekli sıfır yüz veya e, yüz iki yüz yapmayacaksanız bu araç e, ihtiyaçlarınızı çok rahat karşılayacak bir seviyede. E, şurada ufak bir görsel ekranımız var. Aracın e, genel tüketimini de ben size şimdi göstereyim. Şöyle e, gördüğünüz gibi altı nokta iki litrelik bir tüketim var. E, başlangıçtan itibaren araç sabah İstanbul'dan çıktı geldi. beş nokta sekiz litre ortalama, şöyle e, naylondan da yansımayabilir. beş nokta sekiz kilometre ortalama bir tüketimi var. Şimdi şöyle e, motor sesi içeri alıyor mu araç? Evet alıyor. Motor sesi içeri alıyor. Öyle omurtam, omurtulanmalar bize geliyor. Yaklaşık mesela şu an iki bin devir civarındayım. Şu an üç bin devire çıktım. Yani alt devirlerden itibaren aslında aracın e, motor sesini içeri aldığını duyabiliyoruz arkadaşlar. Hani telefon, yani ekrana, kameraya ne kadar yansır yansımaz bilmiyorum ama motor sesi olarak tabii şöyle bir durum da var. Elektrikli araca alıştığımız için, motor sesi duymamaya alıştığımız için oradan da bir bize farklılık gelebilir. O da e, gayet normal. Ama az da olsa içeri motor sesi alıyor. Tabii e, bu dediğim gibi yani iki bin devirden sonrasında motor sesi alması e, gayet normal. Bu tip, bu sınıfta olan bir araç için. Şöyle direksiyona geldiğimiz zaman e, direksiyonda herhangi bir yıpranma, şöyle yakın çekim yapayım. E, direksiyonda herhangi bir yıpranma, deformasyon yok. Sadece kirlenmeye bağlı direksiyonda parlamalar mevcut arkadaşlar. Onun haricinde ekstrada araçta şöyle görsel olarak göstereyim. Araçta kırılma, dökülme, soyulma, kesinlikle araçta herhangi bir deformasyon söz konusu değil. Bunu içtenlikle söyleyebilirim. Şu an e, burada dijital bir ekranımız var zaten. Golf'lerde biliyorsunuz artık bunlar e, standart hale geldi bu donanımda.
Koltukları nasıl? Koltukları gayet güzel. Ee, yani bildiğimiz böyle Passat'tan, Passat'ın o e, boş modellerinden bildiğimiz koltuklar var. Yan yanalları şöyle hafif çıkıntılı. Güzel, hissiyatı güzel olan e, koltuklarımız mevcut arkadaşlar. Bu koltuklar size e, uzun yolda çok rahat ettirirler diye düşünüyorum. E, bel desteği vesaire yok koltuklarda. Manuel e, koltuklarımız ayarlanıyor. Elektrikli koltuklar daha üst donanımlarda var bildiğiniz gibi. Volkswagen bu konuda biraz donanım konusunda biraz seçici. En üst donanım almadan birçok şeyi size ver, vermiyor, vaat etmiyor. Ondan dolayı aracımızda şöyle e, karar iniş dikiz aynamız dahi e, yok. Onu söyleyebilirim. Şöyle biraz daha bozuk yola gireceğim ki buradaki aracın hissiyatını da size e, söylemiş olayım. Aracın içinde tabii tıkırtı sesleri geliyor. Belki kameraya da yansıyor olabilir. Bu arkadaşlar aracın içindeki malzemelerden kaynaklanıyor. Yani ekstra bir e, ön göğüsten vesaire şu yan kısımlardan trim sesi ben şu an duymuyorum. Ufak ufak geliyor. O da çok rahatsız edici mi derseniz rahatsız edici değil. Tabii araba hatchback olduğu için arka panzatunun olduğu kısımdan biraz e, ses alıyor. O da gayet normal hatchback araç olduğu için. Dediğim gibi yani araç ne çok sert ne de çok yumuşak. Tatlı bir sertliği var. Şimdi şöyle bozuk bir kısma girdik. Asfaltı bozuk olan bir yere geldim. Burada araç herhangi bir trim sesi alır mı almaz mı? Burada direkt evet. Araç gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok gidişiyle alakalı. Şu an gayet bozuk yoldayız. Ufak tefek trim sesleri gelmesi o normal. O da e, rezonanstan da kaynaklanıyor olabilir. Gayet güzel bir şekilde araç gidiyor. Şimdi araç kirli. O yüzden dışını çok fazla e, gösteremeyeceğim size ama en azından şu kapıdaki vesaire tutamak kısımlarındaki detayları ben size çekeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir deforme vesaire yok. Araçta herhangi bir, tabii ön camımızda bir çatlağımız var. Şu yan kısımlarda, tutamaklarda herhangi bir deformasyon söz konusu değil. Koltuklarımızda herhangi bir deformasyon söz konusu değil. Hatta şöyle dışarıdan çekeyim koltukların yan kısımlarını. Herhangi bir deformasyon, koltuklarda da herhangi bir çökme, göçme söz konusu değil arkadaşlar. Şöyle aracı da dışarıdan çekelim. Aracımız on altı jant, iki yüz beş elli beş on altı jantlara sahip Volkswagen Golf. Ne var şimdi olumsuz bir şey olarak? E, aracı ilk aldığında birkaç gün sonra aracın airbag ışığı yanıyor arkadaşlar. Airbag ışığı da servise bırakıyor. Aracın sahibi e, bir iki üç gün dört gün civarında bir bekleme süresinde e, airbag ile alakalı sorun çözülüyor. Sanırım airbag fişinden kaynaklı basit bir e, problemmiş. Sadece o problemi yaşadığını belirtti araç sahibi. Şöyle arkadan da gösterelim.
Ee, şimdi ne sıkıntı var araçta? Şu ön farımız şöyle buğu yapmış görüyorsunuz. Buradan bir yerden, içeriden bir yerden bu araç, bu far e, su almış arkadaşlar. Ondan dolayı bir buğu yapmış. Bu farımızda herhangi bir problem yok. Zaten şöyle yakından baktığımız zaman şuradan böyle bir Passat'ın, Passat'ın farını andırıyor zaten. Biraz daha çekiği gibi düşünebiliriz. Dediğim gibi araç kirli, kusura bakmayın. Ee, yağmurlar vardı. Araç da İstanbul'da sürekli uzun yola git gel yapıyor. Bundan sebep e, inanın aracın yıkanacak vakti bile yok. Ondan dolayı kusura bakmayınız arkadaşlar. Size böyle bir kirli bir <laughs> aracı çekmek istemezdik. Şöyle arkadan da gösterelim. Aracın herhangi bir, dediğim gibi yerinde, koltuklarında herhangi bir kısmında deforme söz konusu değil. Zaten Golf'lerde biliyorsunuz artık e, ışık açma kapama düğmeleri e, şuralara geldi. Ekranımız gayet güzel. Görsel bir e, ekranımız var. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Aracı çalıştırırken herhangi bir sarsıntı vesaire var mıdır yok mudur? Bir bakalım. Evet, ufaktan bir e, araç kendini titretmiyor değil. O da normal. Burada orta konsolda auto hold tuşumuz var. E, otomatik park var. E, otomatik el freni var. altı ileri şanzımanla geliyor. E, otomatiklerini biliyorsunuz artık D S G şanzıman. Burada e, şerit takip vesaire araçta yok. Sadece yorgunluk algılayıcı bir sistemimiz mevcut. Burada dediğim gibi görsel, güzel bir görsel dijital ekranımız var. Burada araç tanıtımından çok bu aracı aldığınız zaman dediğim gibi yani yüz elli bin kilometreden sonra veya yüz bin kilometrelerde veya bu aracın uzun kullanımında nelerle karşılaşırsınız? Ben onu size vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir geri araçta geri gidiyoruz şu an, geri görüş kamerası. Bu araçta opsiyon bildiğiniz gibi daha üst donanımlarda alınabiliyor. Onun da altını çizmek istiyorum. Şöyle e, dijital kadranımız güzel. E, etiket olduğu için ekranda ben de sökmek istemedim açıkçası. Ondan dolayı çok fazla burada ayrıntıya giremeyeceğim. Şu kısımdaki tuş hissiyatı hala gayet güzel. Bu kısımdakiler biliyorsunuz Volkswagen grubunda sesle alakalı. Bu kısımdakiler de yol bilgisayarıyla alakalı e, düğmeler. Şöyle baktığımız zaman bir buçuk saatlik yoldan geldiğini görebiliyoruz aracın.
Burada menüler arası gezebiliyoruz arkadaşlar. Burada şu kısımdan da e, geri dönebiliyoruz. Ortalama tüketim verimiz de burada gördüğünüz gibi beş nokta dokuz kilometre. Bu ekrana geldiğimiz zaman da bu ekranda da şuradan dokunmatik hissiyatına bakalım. E, gayet güzel. Burada e, Android Auto, MirrorLink ve Apple CarPlay'in olduğunu bu araçta görebiliyoruz. Bildiğim kadarıyla e, kablolu bir şekilde şu kısımdaki Type-C'lerden kablolu bir şekilde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. E, ses sistemi ayarlarında e, buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu e, hatta ses sistemlerinde bile çok fazla <laughs> ilgilenilmemiş buradan anlaşıldığı gibi. Burada araçla ilgili bilgilere, işte tüketim verileri, yakıt aldıktan sonra yakıt aldıktan sonra e, yüz altmış dokuz kilometre, yedi nokta iki kilometrede başlangıçtan itibaren yaklaşık burada kaç kilometre de kaç litre yaktığını burada çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Buradan yine e, telefon ayarlarını vesaire buradan o tip e, menülere ulaşma imkanınız var. Eee